Avrupa'nın hafızasında derin bir iz bırakan, yüzyıllar boyunca hem korkuyla hem hayranlıkla anılan bir lider. 5. yüzyılın çalkantılı döneminde, Roma İmparatorluğu'nun çöküş sürecinde sahneye çıkan bu hükümdar, yalnızca kendi çağını değil, sonraki tüm yüzyılların tarih anlayışını değiştirdi. Avrupalılar onu Tanrı'nın kırbacı olarak adlandırdı. Çünkü Attila'nın gelişi bir depremin habercisi gibiydi. Peki, bu sıradan gibi görünen bozkır kavminden çıkan adam, nasıl bütün bir kıtayı titretecek bir güce dönüştü? Attila'nın yükselişi, aslında Hunların Avrupa'ya akın ettiği dönemde başladı. Bu karmaşanın ortasında Attila ve kardeşi Bleda, Hunların başına geçti. Attila, liderliğin sadece askeri güç olmadığını çok iyi biliyordu. Attila döneminde Hun ordusu, o dönemin en hızlı ve en esnek askeri yapısıydı. Hun savaşçısı bir hedefe tam dört nala giderken geri dönüp ok atabilir. Düşmanın etrafında daireler çizerek onları panikletebilir. Gerektiğinde gece baskınlarıyla bir ordunun düzenini tamamen bozabilirdi. Bu taktik Romalı askerlerin alışkın olduğu ağır, yavaş, düzenli savaş sistemine tamamen tersti. Romalılar surların arkasında savaşan bir uygarlıktı. Attila'nın stratejisinin özünde hız kadar korku yönetimi vardı. Hun ordusu bir bölgeye girdiğinde, savaş çıkmadan şehirler kapılarını kapatıyor, köylüler kaçıyor, valiler acil mektuplar yazıyordu. Hunların korkunç gösterildiği birçok hikaye aslında düşman propagandasıydı. Ama Attila bu propagandayı bir silaha dönüştürdü. Bir şehirden vergi almak için tek bir elçi göndermesi yeterliydi. Çünkü herkes Attila'nın isteğine karşı gelmenin sonuçlarını bildiğini sanıyordu. 447 yılındaki Balkan Seferi, Attila'nın gücünün gerçek sınırını ortaya koydu. Hunlar neredeyse tüm Balkan hattını yerle bir etti. Roma İmparatorluğu kağıt üzerinde hala dev bir güçtü ama Attila'nın karşısında ilk kez bu kadar çaresiz kaldı. Bu yıkım sadece bir savaş değildi. Attila'nın Roma'ya hazırım, İster savaş, ister teslim ol mesajıydı. Ve Roma teslim oldu. İmparatorluk yıllarca Hunlara ağır vergiler ödemek zorunda kaldı. Bu, Hunların ekonomik olarak daha da güçlenmesini sağladı. Attila sadece kılıç gücüyle değil, zekasıyla da büyüyordu. Diplomasiyi en az savaş kadar etkili kullanıyordu. Roma'daki karışıklıkları yakından takip ediyor, saray içindeki çekişmeleri kendi lehine kullanıyordu. Kim kiminle kavgalı, hangi general hangi valiyi sevmiyor, hangi aristokrat paraya ihtiyaç duyuyor. Bazen bir mektup, bazen bir elçi göndererek olayları kendi istediği yöne çevirebiliyordu. Bu yüzden Attila'nın gücü sadece ordusundan değil, zihninden de geliyordu.
451'e gelindiğinde Attila yüzünü Batı Roma'ya çevirdi. Galya'daki Katalonov Ovası'nda tarihin en büyük çatışmalarından biri yaşandı. On binlerce askerin öldüğü bu savaş, Avrupa'nın kader savaşlarından biri olarak kabul edilir. Savaş kesin bir zafer getirmese de, Attila'nın Avrupa üzerinde kurduğu baskıyı artırdı. Romalılar onunla savaşmanın keskin bir bıçağı çıplak elle tutmak gibi olduğunu anlamıştı. Attila'nın Batı üzerine ikinci hamlesi ise bambaşka bir efsaneye dönüştü. Başka hiçbir hükümdarın yapmaya cesaret edemeyeceği bir şeyi yaparak Roma kapılarına kadar geldi. Eyüp Tepesi civarına yürüdüğü bile rivayet edilir. Bu olay Avrupa'da o kadar büyük etki yarattı ki, yüzyıllar boyunca kilise metinlerinde Attila'nın gelişi ilahi bir ceza olarak anlatıldı. Çünkü o dönemde imparatorluğun her köşesi çürümüşlük, rüşvet, iç çekişme ve zayıflıkla doluydu. Halk, barbarların değil, kendi devletlerinin onları felakete sürüklediğini söylüyordu. Papazlar ve rahipler, Attila'nın ordularını Tanrı'nın bir uyarısı olarak nitelendiriyor, onun adını bir öfke biçimi gibi kullanıyordu. Flagellum Dei. Tanrı'nın kırbacı. Roma'nın üst sınıfı ise bambaşka bir korku içindeydi. Çünkü Attila'dan önce gelen hiçbir kavmin ilerleyişi böylesine düzenli, böylesine disiplinli ve böylesine kararlı olmamıştı. Hun ordusu sadece bir asker gücü değil, adeta bir doğa olayıydı. Rüzgar gibi geliyordu. İz bırakmadan ilerliyor, çarpışıyor, geri çekiliyor, yeniden saldırıyordu. Romalı tarihçiler bu hareketliliği tarif edebilmek için bildikleri kelimelerin yetmediğini yazacaktı. Çünkü karşılarındaki güç, Roma'nın alışkın olduğu klasik savaş tarzının çok ötesindeydi. Attila'nın yükselişini anlamak için dönemin Avrupa'sına bakmak gerekir. Roma artık gücünün doruğunda değildi. Ekonomik olarak tükenmiş, sınırlarını koruyamaz hale gelmiş, saray entrikaları yönetimi felç etmişti. Halkın sisteme güveni kalmamıştı. Böyle bir ortamda, doğudan gelen organize bir güç, Avrupa'yı sarsmak için yalnızca bir kıvılcıma ihtiyaç duyuyordu. İşte o kıvılcım, Attila'nın kendisiydi. Onu farklı kılan şey yalnızca askeri zekası değildi. Attila'nın diplomasi yeteneği, belki de askeri yeteneğinden daha etkileyiciydi. Roma'yla savaştığı kadar, Roma'yı masada yöneten biriydi. Generallerini, elçilerini, rahiplerini dikkatle dinler. Küçük bir mimik, bir boşluk, bir çekince yakaladığında bunu lehine çevirirdi. Yıllar boyunca Doğu ve Batı Roma'yı birbirine karşı kullanmayı başardı.
Attila'nın sarayına gelen Romalı elçiler, şaşkınlık içinde geri dönerdi. Çünkü karşılarında Roma'dan daha şaşalı, daha lüks, daha ihtişamlı bir yönetim yoktu. Attila'nın çadırı bile sadelik içinde soylu bir düzen barındırıyordu. Altın işlemeli tabaklar yerine sade metal kaplar, gösterişli tahtlar yerine deriden yapılmış oturaklar kullanırdı. Ama bu sadelik, güç eksikliğinden değil, bilinçli bir tercihten geliyordu. Attila gösterişe değil, otoriteye inanıyordu. Ve otoritesini basitliğin içindeki kararlılıktan alıyordu. Halkı ve komutanları bu yüzden onu sadece bir hükümdar değil, neredeyse bir ruhani lider gibi görüyordu. Roma'nın üst sınıfı, Attila'nın kişiliğini çözemediği için ondan daha fazla korkmaya başladı. Çünkü Attila'nın öfkesinin sınırı olduğu kadar, merhametinin de bir mantığı vardı. Bazı şehirleri yakıp yıkar, bazılarını ise hiç zarar vermeden geçerdi. Bazı kralları cezalandırır, bazılarını affederdi. Bu tutum dışarıdan bakınca öngörülemez görünse de aslında Attila'nın stratejisinin bir parçasıydı. Düşmanlarını sürekli belirsizlik içinde bırakmak, ne zaman ne yapacağını tahmin edememelerini sağlamak. Onun yürüyüşü Avrupa'da bir psikolojik çöküş yarattı. Bir kesim, onun tanrısal bir güç olduğuna inanmaya başladı. Kimileri ise dünyanın sonunun geldiğini söyledi. Özellikle Batı Roma'da söylentiler kontrolden çıkmıştı. Anneler çocuklarını sakın yaramazlık yapma, yoksa Attila gelir diye korkutuyordu. Bu korku, tarih boyunca çok az komutana nasip olacak türden bir psikolojik hakimiyet yaratmıştı. Attila'nın seferlerinin en çarpıcı olanlarından biri Galya'daki ilerleyişiydi. Burada karşısına Roma ve Vizigotların birleşik ordusu çıktı. Katalon Ovası'nda gerçekleşen bu savaş, antik dünyanın en büyük çatışmalarından biri olarak tarihe geçecekti. Yüz binlerce askerin çarpıştığı bu savaş, Avrupa'nın kaderini belirledi. Avrupa artık Attila'nın gücünü durduramayacağını anlamıştı. Bu mücadele, onun yenilmezliğini bitirmedi. Aksine efsanesini daha da büyüttü. Katalon sonrası Attila geri çekilmedi. Aksine dikkatini bu kez İtalya'ya çevirdi. Alplerin korkunç geçitlerinden geçtiğinde bile durmadı. Kuzey İtalya şehirleri birer birer teslim oldu. Ama asıl dönüm noktası, İtalya'nın kalbine doğru ilerlediği sırada Papa Leo ile karşılaşmasıydı. Bu buluşma, tarihin belki de en çok tartışılan görüşmelerinden biridir. Görüşmenin detaylarını bilmesek de sonuç açıktı. Attila, Roma'yı almadan geri döndü.
Kimine göre Papa onu ikna etmişti. Kimine göre ordusu hastalıkla zayıflamıştı. Kimine göre ise Attila, Roma'yı yok etmenin kendi stratejisine uygun olmadığını düşünüyordu. Çünkü Roma yok olursa, Hunların tehdit ettiği büyük güç de ortadan kalkacak, Attila'nın diplomatik üstünlüğü sona erecekti. Bu yüzden bazı tarihçiler Attila'yı yalnızca bir fatih değil, aynı zamanda şaşırtıcı derecede pratik bir devlet aklına sahip bir lider olarak görür. Attila'nın dönüşü sonrasında bile Avrupa korkudan kurtulamadı. Hun ordusu hala güçlüydü ve Attila'nın planlarının bitmediği biliniyordu. Bu dönemde Attila, kendi iç yönetimini de güçlendirmeye başladı. Hun Konfederasyonu onlarca farklı kabileden oluşuyordu. Ve hepsini bir arada tutan tek şey Attila'nın karizmasıydı. Bu karizma kaybolursa konfederasyonun dağılacağı çok açıktı. Attila bunu biliyordu ve otoritesini her yıl düzenlenen büyük şenliklerde pekiştiriyordu. Burada kabile liderlerini ağırlıyor, onlara hediyeler veriyor, bağlılıklarını tazeliyordu. Ama tarihin akışı bazen en güçlü liderleri bile beklenmedik biçimde durdurur. Attila'nın ölümü bu anlamda gizemlerle doludur. Bir düğün gecesi, ansızın, kimilerine göre bir kanama sonucu hayatını kaybetti. Bazı söylentilere göre zehirlenmişti. Bazılarına göre ise doğa kendi dengesini kurmuştu. Attila'nın ölümü, Hun İmparatorluğu için bir kırılma oldu. Çünkü konfederasyonu bir arada tutan tek güç ortadan kalkmıştı. Attila'nın hatırası ise yok olmadı. Avrupa'nın halk kültüründe, efsanelerinde ve hatta Hristiyan mitolojisinde bile iz bıraktı. Onu kimi zaman şeytani bir figür, kimi zaman da adaletin temsilcisi olarak betimlediler. Ama hangi bakış açısı olursa olsun, Attila'nın dünyayı değiştirdiği gerçeği tartışmasızdı. Sadece bir imparatorluk kurmadı. Avrupa'nın siyasi ve kültürel dengelerini kökten sarsan bir etki yarattı. Ve belki de en ilginç olan şey şuydu. Attila'nın adı, yüzyıllar boyunca korkuyla anılmasına rağmen, aslında onun hedefi bir imparatorluğu yok etmek değil, onu diz çöktürmekti. Roma'yı yıkmadı. Ama ona diz çöktürdü. Savaşarak değil, varlığıyla. Bu yüzden Attila'nın hikayesi, yalnızca bir fatihin hikayesi değildir. Aynı zamanda gücün, korkunun, stratejinin ve insan doğasının hikayesidir.